O da ekmek o da ekmek. Bak Ece bak bak bak.
Kameraya mı alıyorsun?
Hmm.
Hı, çok güzel.
Gelecek tutar
Balıkları da alıyor mu?
Balıkları da alacağım. Adem.
Bir sürü balık.
Kamera.
Tamam. Parayı sallıyorum.
Ece.
Ne bileyim belki bunlar yakalar yer bunlardan. Yem var elimde şey, şu şey vardı elimde.
Ay.
Kalabalık.
Yaklaştırmıyor Serdal.
Ne?
Şuradan yaklaştırmıyor muydu? Kamerada
Normal
Yok, kamerada olmuyor.
yaklaştırmıyor.
alabalık bu.
Abi.
Abi. Yiyorlardı restoranda.
Balıklar çıkıyor mu acaba?
Belki restoran bakıyordur bunlara.
Balıklar şu tarafta bak.
Evet. Yem biri vardı elimde şey ya.
Hadi.
Oradan.
Şey tutmak için şey vardı benim elimde.
Hadi sen çek, devam et. Burası da Kurşunlu Şelalesi.
Abi bir dakika.
Ne kadar çok balık var ya.
Oo, balıklar kaynıyor ya. İleride de çekeriz.
Hı hı.
Kurşunlu Şelalesi, Antalya'nın meşhur Kurşunlu Şelalesi. Burası dilek şeyi. Yani balıklara para atıyorsun, dilek şeyi.
Dilek taşı mı? <clears throat> Buralara
Şelalesi.
balıklara balık mı? Ne atıyorsun?
Balıklı göl işte burası ya.
Gel şurada bakalım bak.
Hı hı.
<laughs>
Buraya elini tut gel. Gel kızım.
Oturacağım.
Hadi gezi yoluna devam. Burası bitki tüneli oluyor.
Devam.
Evet.
Bu yolun sonunda da Kenan Evren'in köşküne varacağız. Orada tekrar çekime devam edeceğiz. Şimdilik stop.
Abi gel burada.
Tamam.